İnsanın kalbi neden huzur bulamaz? Modern dünyada kaybolmuş ruhlarımız, içsel bir boşlukla varlıklarını sürdürmeye çalışırken, kaybettikleri derin anlamı yeniden keşfetme arayışındadırlar. Bu huzursuzluğun kökleri, yüzyıllar boyunca büyük zatların kaleme aldığı sır dolu nasihatlerde gizlidir. Çünkü kalp, yaratılışının en derin özünü ifade etmeyi hedeflerken, zihnin karmaşasıyla sıkışıp kalmıştır. İnsanın özünde yatan varlık birliği, İbni Arabi'nin anlayışıyla, tüm varlıkların bir bütün olduğunu anlatır. Her parça bir diğerine bağlıdır ve bu bağ sevgiyle örülmüştür. Kalbin huzuru ancak bu yaratılışın özünü anlamakla başlar. Bütün varlık, bir şarkının notaları gibi birbirine harmonik bir şekilde bağlıdır. Kendimizi bu melodinin bir parçası olarak gördüğümüzde içsel huzurun kapıları aralanır. Mevlana Celaleddin Rumi der ki, kalp bir denizdir, derinliklerinde sevgiyi barındırır. Her dalga, mevcut anın sıcacık kucaklayıcılığına sokar bizi. Geçmişin izlerini bir kenara bırakıp, sadece sevginin varlığında kaybolmak gerekir. Kalp, gerçek aşkın yaşandığı yerdir ve bu aşk, tüm ruhları birbirine bağlar. Kendimizi bu sevda denizinde kaybettiğimizde, huzuru buluruz. Ancak modern insan, içsel huzurunu kaybedişinin farkında değildir. Zihin sürekli bir mücadelenin içindeyken, ruhu bu mücadelelerden arındırabilmesi için kendi özüne yönelmesi gerekmektedir. İmam Gazali'nin öğretileri, kendini arındırma sürecinin önemini vurgular. Kalp sıkıntısı, murakabe ve nefis tezkiyesiyle giderilebilir. Kendine dönmek, içe doğru bir yolculuğa çıkmak, aradığımız huzuru bulmamıza vesile olur. Abdülkadir Geylani, manevi bir sükûnetten bahseder. O sükûnet, insanın içten gelen bir sesle buluşmasıdır. Kalbe en derin sessizlikte huzur gelir. Sırtımızdaki yüklerden arınmak, ruhumuzun özgürleşmesini sağlar. Bu özgürlük, sırların kapılarını aralar ve bizi derin bir huzura taşır. Yunus Emre'nin sade ve içten anlatımı, sevginin ve sadeliğin güzelliğini yansıtır. Gönlüne sevgiyle bakan herkes, gerçek huzuru bulabilir. Kalpteki sevgi, dünyanın en büyük hazinesidir. Kendi içimize duyduğumuz sevgi, dış dünyada bulduğumuz huzurun temelidir. Hacı Bayram Veli, derin bilgeliğiyle sevgiyi ve aklı harmanlayarak ruhumuzu besler. Akıl ve kalp, bir elmanın iki yarısı gibidir. İkisini bir arada tutamazsak, huzurumuzu da kaybederiz. Kalpte barış, akıl ve ruhun bütünleşmesiyle gelir. Bu bir bütün olarak bizi sarar ve içsel huzurumuzu yeniden inşa eder. Ve şimdi, ruhumuzu dinlendirip, içsel huzuru bulmanın zamanı. Derin bir nefes al, kalbindeki sevginin ışığına yönel. Huzurun, sakin derin bir deniz olduğunu hisset. Unutma, içsel huzur kalbin özüdür. Işık saçarak karanlıkları aydınlatır. Sevgi ve sabırla yürüdüğümüz bu yol, kalbimizin huzuru ortaya çıkaracaktır.